Días. Evet, bugünkü konumuz gustar. Yani nelerden hoşlanıyoruz, neleri seviyoruz. Bundan bahsedeceğiz bugün. Evet, gördüğünüz gibi gustar fiili hoşuna gitmek, beğenmek anlamlarında kullanılıyor. Bu fiille ilgili en fazla dikkat etmemiz gereken şey cümledeki nesneye göre değişmesi. Yani eğer bizim nesnemiz tekilse gusta, çoğulsa gustan kullanılır. Tekilse gusta, çoğulsa gustan. Bu konu kolay bir konu. Hızlıca kavrayabileceğinizi düşünüyorum. Yani fiille ilgili tek dikkat etmeniz gereken şey, hatta en çok dikkat etmeniz gereken şey bu kısım. Onun dışında yine belli yapılarımız var. Hemen devam ediyorum oraya. Evet, gustar fiilini nasıl çekeriz? Şimdi biz gustar fiilini çekerken öncesinde ben diyeceksek eğer me gusta diyoruz. Yani bu aslında bizim dolaylı nesnemiz. Yani benim hoşuma gidiyor. Hoşuna giden benim şeklinde düşünebilirsiniz. Bakalım nasıl çekiyormuşuz. Yo me gusta. Eğer çoğulsa gustan. Tu te gusta. Él, ella, usted le gusta. Nosotros nos gusta. Vosotros os gusta. Ellos les gusta. Burada ufak bir detay belirtmek istiyorum. Vosotros daha çok İspanya'da kullanılır arkadaşlar. Bu genel bir durum. İspanya İspanyolcasında çok fazla kullanılır. Daha yaygındır. Ama örneğin Latin Amerika gibi bölgelerde o kadar da yaygın olarak kullanılmaz. Onun yerine ustedes kullanırlar. Devam ediyoruz. Şimdi örneklerimiz var. Önceki tablodaki duruma göre buradaki örneklerimizi dolduracağız şimdi. Ben burada bu M, L yapılarını bıraktım ki şu anda bu şeyin içerisinde gusta'yı gusta olarak mı yoksa gustan olarak mı kullanacağımıza biraz odaklanalım istedim. Ama daha sonrasında bir video daha çekeceğim gustarla alakalı. O noktada en baştaki kelimeleri ne koymamış olacağım. <clears throat> Yani dolaylı nesnelerimiz olmayacak aslında o kısımda. Şimdi buradan başlayalım. Me, el café. El café kahve.
Ben kahveyi severim. Kahveyi beğenirim. Kahve benim hoşuma gider. Kahve tekil olduğu için burada me gusta deriz. Devam edelim. Le los gatos. Los gatos kediler. Kediler çoğul olduğu için le gustan derim. Buradaki le, L, E, Ya, S''deki L'miz. L, E, Ya'daki L'miz. Şimdi bu tablo bizim için çok önemli. Bu tabloyu mutlaka bilmemiz gerekiyor. Çünkü bizim bu cümleleri kurmak için mutlaka kullanmamız gereken bir dolaylı nesnemiz var. Devam edelim. A Pablo la música dedik. Burada aslında sorumuz a quién. Yani kimin hoşuna gidiyor? Hoşuna giden kişi kim? A Pablo le gusta la música. Çünkü Pablo bir erkek. Burada le gusta dedik o yüzden. Devam ediyoruz. Nos las películas románticas. Yani diyoruz ki biz romantik filmleri severiz. Romantik filmler. Benim nesnem çoğul olduğu için gustan kullanırım. Nos gustan. Devam ediyorum. Me bailar. Şimdi burada sadece bir fiilim var dümdüz. Fiilim olduğu için me gusta bailar diyorum. Mesela ben seyahat etmeyi çok severim. Eşim de seyahat etmeyi çok sever. O cümleyi de nos gusta viajar şeklinde kullanırız. Bailar'ı da not alalım. Dans etmek.
Devam edelim. Şimdi soru cümlelerimiz ve olumsuz cümlelerimiz var birkaç tane. Qué a ti demişiz. Yani sen neleri seversin? Senin hoşuna giden şeyler ne demek istiyorum. Qué te gusta a ti? Burada a ti demem aslında bu cümleye bir vurgu katıyor. Senin neler hoşuna gider? Sen nelerden hoşlanırsın? Neleri beğenirsin demek istediğimde a ti'yi kullanıyorum. Bunu kullanmasam da olur. Ama kullandığımda bu cümleye bir vurgu katmış oluyor. No me dediğim zaman, yani dolaylı nesnemden önce bir no kullandığım zaman bu cümle olumsuz hale geliyor. No me gusta el té. El té çay. Ben şahsen çayı sevmem. Çay benim hoşuma gitmiyor. Ben çayı beğenmiyorum. No te los gatos. Ne yaptık az önce? Çoğul olduğu için benim kelimem, benim nesnem. Ne diyeceğim? No te gustan los gatos. A Sofia no la música electrónica. Elektronik müziği sevmiyormuş. No'yu ne yaptım? A quién sorum var. A Sofia. Sofya'nın hoşuna gitmiyor. Sofia beğenmiyor. No le gusta. Çünkü neydi burada? El, ella, usted, le kullanıyorum. Onu da oradan koymuş oldum. A ti. Bailar. A ti demişim. Yani ne demek istiyorum? Sen sever misin? Senin hoşuna gider mi demek istiyorum. Yani a ti te gusta bailar. Sen dans etmeyi sever misin? Dans etmek senin hoşuna gider mi? Demiş oldum. Böyle kısaca bir 10 tane örnekle özetlemek istedim konuyu. Pratik yaparak daha rahat anlaşılacak bir konu olduğunu düşünüyorum. Çok karışık değil. Sadece buradaki dolaylı nesnelerim, yani M, T, L, nos, os, les gibi kısımlar biraz akılda kalması zor olabilir. Burada da yo ve tu'da M, T olduğunu ve L, E'ye, usted'de L olduğunu ben kafamda oturtmuştum. Zamanla kullana kullana diğerleri de oturdu açıkçası.
Evet. Bien hecho. Tebrik ediyorum. Bugünkü konuyu da bitirdik. Gustar fiilini öğrendik. Bol bol pratik yapmanızı tavsiye ederim. Siz nelerden hoşlanırsınız yorumlara yazın. Eğer yanlışınız varsa, hatanız varsa düzeltmeleri yapacağım. Doğruysa da tebriklerinizi alacaksınız. Ama pratik yapın arkadaşlar. Yorumlara yazmasanız bile kendi kendinize pratik yapın. Kendi kendinize yazın. Arkadaşlarınızla konuşun. Bir şekilde kullanın o fiili günlük hayatınızda. Si te gusta es por algo. Confía en eso. Buradaki si eğer, if anlamını katıyor. Eğer hoşuna gidiyorsa bir şey içindir, bir nedeni vardır. Confía en eso, ona güven. Yani bir şey yapmak eğer hoşunuza gidiyorsa bunun hoşunuza gitmesinin mutlaka bir nedeni vardır. Evet, o zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda umarım takipte kalırsınız ve kaçırmazsınız. Hasta luego.